Elem tera ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Şu kimseleri görmüyor musunuz? Ey Muhammed, sana indirilen Kur'an'a iman ettiklerini iddia ediyorlar. Daha önceki Tevrat, diğer Allah'ın gönderdiği kitaplara da iman ettiklerini iddia ediyorlar. Yuridûne en yetehâkemû ile tâğûti. Diğer taraftan da tağuta mahkeme olmak istiyorlar. Yani hadiseyi İbn Abbas anlatıyor. Bir münafıkla Yahudi arasında bir mesele çıkıyor. Yahudi haklı tabi. Diyor gidelim peygambere, Peygamber Efendimiz'e. Münafık da Yahudilerin başı olan Kâb bin Eşref'e gidelim diyor. İşte burada tağuttan maksat bu Kâb, Kâb bin Eşref. Bu Yahudilerin başı. Çünkü tağut dedim mi şeytan akla geliyor. Tağuti sistemler, yani İslam'ın dışındaki sistemler ve onların liderleri. İşte burada Kâb bin Eşref, Cenab-ı Hak ona tağut diyor. Şimdi diyor Cenab-ı Hak hem Kur'an'a inandıklarını iddia ediyorlar. Aralarında da mesele çıktı mı o zaman diyorlar gidelim tağutun mahkemesine, aramızda tağut hüküm versin diyor. İbn Abbas niye öyle istiyorlar? Çünkü biliyorlar ki peygamber doğru hükmeder ama tağut paraya verirsen hüküm değişir diyor. لِأَنَّهُ كَانَ شَدِيدُ الرَّغْبَةِ اِلَى rüşve. Çünkü onlar paraya, rüşvete son derece rağbet ederler. Yani adalet önemli değil. Para ne taraftan gelirse o taraf haklı olur. Münafık da işi bildiği için kendi de haksız. Anlıyor tabii peygambere giderse haksız çıkacak. Gidecek şimdi Yahudilerin başı Kâb bin Eşref'e rüşvet verecek. Hükmü kendi lehine çevirecek. Yahudi diretince Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Peygamber Efendimiz Yahudinin lehinde hüküm veriyor. Münafık bunu kabullenmek istemiyor. Münafık tabi Müslüman görünüyor. Namaz kılıyor da şimdi anlaşılıyor ne oldu. Sonra diyor ki bir de şeye gidelim. Ömer'e gidelim. Olsun diyor. Geliyorlar Hazreti Ömer'e. Ondan sonra ne oldu diyor. Böyle böyle diyor. İşte Yahudi diyor. Resul, Resulullah benim lehime hüküm verdi diyor. Bu kabul etmiyor dedi. Ondan sonra Hazreti Ömer ona sordu. Ekedalik, yani böyle mi gerçekten? Resulullah hüküm verdi. Sen kabul etmiyorsun öyle mi? Fekale naam. Dedi evet evet.
Fekale mekânekuma hatta ahruce ileykum. Durun yerinizde dedi, hemen geliyor. Sonra Hazreti Ömer içeri giriyor, giriyor, kılıcını alıyor. Ondan sonra gelip hemen münafığın boynunu vuruyor. Hatta mate ölüyor. Niye öldürüyor? Yani demek Müslümandı. Resulullah'ın hükmüne razı olmayınca o zaman mürted sayılır. Yani bir Müslüman Allah'ın kesin bir hükmüne razı olmazsa, kabullenmezse dinden çıkmış sayılır. Normalde bazı hukuku var tabi ama Hazreti Ömer onun işini acele bitirdi. Yani tekrar bir daha Müslüman olmayı düşünüyor musun, düşünmüyor musun falan sormadı. Hemen işini bitirdi. Dedi ki Allah ve Resulünün hükmüne razı olmayan hakkında benim hükmüm budur. İşi bitirdi. Tabi bu ayet ondan sonra geliyor. Yani görmedin mi diyor. Hem sana indirilen Kur'an'a inandığını iddia ediyor. Önceki kitaplara da inandığını iddia ediyor. Ondan sonra da kalkıyor. Tağutun kanunlarına göre onun mahkemesinde, onun adamının yanında mahkeme olmak istiyor diyor Cenab-ı Hak. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ömer, Ali, Ömer radıyallahu anh için Ömer farraka beynel hakkı ve batılı diyor Cebrail Aleyhisselam. Ömer hakla batılı ayırdı. Bundan dolayı Hazreti Ömer'e El Faruk ismi verildi. Ne demek? Hakla batılı ayıran manası. Ömer, Ömerül Faruk ismini buradan aldı.